Siz ne yapıyorsunuz burada?
Biz burayı bekliyoruz.
Tamam olsun, siz de bu işin içindesiniz.
Ama yok yani. Sinirlendiniz.
Normalleşmenin başlamasıyla birlikte AVM'ler, kuaförler, kafeler derken evlenecek çiftlerin merakla beklediği düğün salonları 1 Temmuz itibarıyla açılıyor. Maskeli, sosyal mesafeli düğünlerin nasıl olacağıysa merak konusu.
Olduğum gibi daha önce açılmış olan mekanlarla ilgili devletimizin belirlemiş olduğu kriterleri kendimize baz alıyoruz. Mümkün olduğu kadar düğünlerden önce ilk önce salonların bir defa dezenfekte yapılması, törene hazırlanması gerekiyor. Bu konuda hazırlıklarımız tamamdır. Gerekli olan firmalarla, şirketlerle bu anlaşmalarımızı yaptık. İkincisi, kapıdan içeriye girildikten sonra içerideki ateş ölçerin dezenfektan kullanılması, hakeza yine masa ve sandalyelerin fiziki mesafenin normlarına göre ayarlanması. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de takım merasimiydi. Bizler düğünleri birazcık algıyı son zamanlarda değiştirmiş gibi görünüyoruz. Bu süreçten onu yaşayınca gördüm. Düğünler eğlence merkezleri değildir. Düğünler sosyal yardımlaşmadır. Türk örf ananelerine göre yapılması gereken bir törendir. Düğünlerde biz mümkün olduğu kadar takım merasimini hiç kesmeden ama yakaya değil artık bir kutu marifetiyle, zarf marifetiyle yan tarafa koyarak takım merasimlerimize devam edeceğiz. Bunları alacağız. Oyunlar konusunda biraz önce zikretmiş olduğumuz gibi değişik farklı oyunlarımızla mümkün olduğu kadar temasın olmayacak olduğu kurallar doğrultusunda devam edeceğiz. İkramlar konusunda bizim şu anda masalarımızda biliyorsunuz daha önceki kültürlerimizde olan serpme yiyeceklerimiz vardı. Artık bunları kaldırmayı düşünüyoruz. Bireysel, kişiye özel servislerle bu sorunları çözeceğimizi düşünüyorum.
Düğünlerini iptal etmeyip erteleyen arkadaşlarımız elindeki var olan sözleşmelerle 2020'nin sonuna kadar düğünlerini yapma hakkına sahipler. Ama yeni sözleşme yazacak olan arkadaşlarımız mutlaka bir fiyat farkındalığıyla karşılaşacaktır. Ama bizim buradaki baz aldığımız kriterimiz de şu: girdi maliyetlerinin minimum değerlerde sabit tutularak fiyatların çok yükseltilmemesi. Bu konuda biraz temkinliyiz.
Düğün salonlarının açılması pek çok sektörü olumlu yönde etkileyecek. Bunlardan en önemlisi şüphesiz mobilyacılar. Bu haberse en çok onları mutlu etti. Yasağın kalkmasının ardındansa mobilyacılarda şimdiden hareketlilik başladı.
Çekebilirsin. Aynı yok istersen.
Hangi kanal bu? Haber kanalı.
Biz ajansız, tüm de çekmek istiyoruz.
Düğün salonu burada. Valla Bayrampaşa tarafında yani. Yani. Siz düğüncülerle alakalı galiba.
Artı 2500 masa sandalye.
Bir de ünitemiz var.
Ünitemiz 2000. 8000.
8.000.
Hı hı.
Nakliye içinde 8.000 olur mu? Yalova'ya.
Nakliye.
Değerlendirecek mi düğün sezonunun açılması?
Mutlaka mutlaka dedim ya, yani şimdiden ufak ufak başladı. Ama 1 Temmuz'dan sonra ben herhalde biraz patlar diye düşünüyorum. Yani evet.
Satışlar mı?
Yani şu dönem başlaması lazım aslında 1 Temmuz'da düğün olduğu için bize mesela bir ay önceden geliyorlar insanlar evlerini döşemek için. Biz de şimdiden başlarsak eğer 1 Temmuz'da onlar da muratlarına erecekler inşallah.
Peki, çok teşekkür ederim.
Bizi mutlu eder tabii yani. İşler hareketlenir, piyasa canlanır. Evlenen çiftler mutlu olur, evlenecek çiftler. Yani piyasa hareketlenmesini isteriz. Açılsın her yer yani bu kapalı kapalı nereye kadar yani? Ticari esnafın artık canına tak dedi.
Evet.
Her yerin açılmasını istiyoruz. Mesafeli, maskeli, seviyeli şekilde devam edebilir hayat.
Başladılar zaten, çoğu heyecanla bekliyorlardı bu açıklamayı, dünkü açıklamayı. Bugünden bile belli. Birçoğunun tarihi netleşti. Artık hızla provalara başlıyoruz biz bugünden itibaren.
E,